Dördüncü sorumuz. Sercan uzunlukları kök on sekiz desimetre olan, hemen yazdık. Yani üç kök iki. <clears throat> Kalınlıkları önemsiz özdeş tahtalarla aralarında boşluk kalmayacak şekilde aşağıdaki dizerek dikdörtgen şeklindeki sınıf tahtasının enini boyunu ölçmüştür. Evet, buradan kaç tane var yani? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani burası on sekiz kök ikiden küçük olacak arkadaşlar. Çünkü buraya kadar on sekiz kök iki, şu kısma kadar, buradan daha küçük olacak. O halde buranın e, kök içerisine alırsak on sekizin karesi üç yüz yirmi dört, iki ile çarparsak kök altı yüz kırk sekizden küçük olacak yani burası. Diğer kısmı bakalım. Burası da yine üç kök iki. üç tane olduğu için dokuz kök iki. Yine bu uzunlukta bizim için dokuz kök ikiden küçük olacak. Bunu da kök içerisine alırsak seksen bir çarpı iki kök yüz altmış ikiden küçük olacak diyoruz. Sınıf tahtasının kenar uzunlukları desimetre cinsinden birer tam sayı. Evet, tam sayı dediği için bundan büyük en fazla ne olabilir mesela? yirmi beş olabilir. Tam sayı olduğuna göre bir okuyalım. Sınıf tahtasının alanı en fazla. O alanın en fazla olması için ben buranın en fazla değerini alabilirim. Almam lazım. Kök altı yüz kırk sekizden küçük en büyük değer yirmi beşin karesi altı yüz yirmi beştir. Yani tahtamızın bu kısmı yirmi beş oldu. Diğer kısmı da kök yüz altmış iki en büyük değer on ikinin karesi yüz kırk dörttür. Yani burası da en fazla on iki oldu. O halde alan yirmi beş çarpı on iki olur. yirmi beş çarpı on iki oldu alan. O da üç yüz yapar. Doğru cevap Denizli oldu.